Evet, hepinize selam arkadaşlar. Bugün çekilişimizin son günüydü. Ve size şöyle gösterelim. Parmağım şurada. Bir yandan da mouse tutmaya çalışıyorum ya. Tamam, şöyle iyi. Evet. Şöyle bakın. İki tane olanları sileceğim zaten. yirmi sekiz kişi diyor. Şurada Anadolu iki tane yazmış. Bunu sileceğim. Normalde elli kişi katılırdı da bu sefer yirmi kişi katılmış. Güzel değil mi? Şimdi şuradan kopyalayan baba. İlk gemimizi verelim. Şöyle baktınız değil mi? Akazuki. Evet, gemiyi verelim şuradan. Başlayalım bakalım. Sentinel, Frank X X X, R N G, Russian Forces ve Sma İlet çıktı. Değil mi? Tamam, bir sayfa daha açalım. Onları şöyle R N G çıktı değil mi? R N. Bunu bir e, bunu bir kızartalım şöyle. Öbürü kimdi lan? Sentinel Frank. Sentinel Frank. Frank'la X'ledik. Sonra kim çıkmıştı? Russian Forge Smollett. Smollett. Congratulations. Nerede lan bu? Russian. Ha şu. Öteki nerede? Smollett nerede oğlum? He, şurada.
Tık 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 tık. Allah Allah, üçünü de aynı seçmiş. Allah Allah. Üçünü alt alta seçmiş. Garip. Garip, çok garip. Sıra diğerine, diğerine geçiyoruz. Geçiyoruz da. Bunları kopyaladık. Buraya yapıştırdık. Eren bitti. Smollett bitti. Russian Forces bitti. Sentinel G G. Başka kim vardı lan? Frank X X gitti. Tamam mı? Bu da otuz günlük premium. Bunu da beş yaptım. Şunu da beş yaptım. Hadi bakalım. Ali N. Fury. O bir Imperia. Nostalji. Ve Coxer Barababara. Bunlara da otuz günlük premium çıktı. Congratulations. Tebrikler arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Bir sonraki çekilişte görüşürüz.